Selam. Size Frenk üzümünü meyveden nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Bakın şöyle meyveye durdu benimkiler, çiçeğini tamamladı. Bakın geçen yıldan bu saksının içerisine meyveler atmıştım ben. Ve meyveler şu anda minik minik çok sayıda fide yapmışlar. Bir takipçim bana sağ olsun yazmıştı meyvesinden de fide yapabilirsiniz diye. Şöyle görüyorsunuz saksının dibine dökülen meyvelerden, saksının içine dökülen meyvelerden çok sayıda frenk üzümü fidesi olmuş. Bu aşamadayken alıp başka yere dikebilirsiniz. İsterseniz toprağa, isterseniz saksıya dikebilirsiniz. Meyvenin çekirdeğinden yetişen bu fideleri alıp başka yere diktiğiniz zaman doğal aşılama oluyor ve orijinal meyve gibi meyve vermeye devam ediyor. Frenk üzümünü bu dibinde çıkan yeni dallardan çekerek de dikebilirsiniz. O şekilde de çok güzel tutuyor. Dipten bu sene çıkan dallardan bir tanesini çekip dikebilirsiniz. Frenk üzümü marketlerde dondurulmuş olarak da satılıyor. Dondurulmuş olarak frenk üzümü aldığınızda yine böyle minik frenk üzümü fideleri yapabilirsiniz meyvelerini dikerek. Birçok insan frenk üzümü fidesi arıyor. Bana da soranlar çok oluyor. Frenk üzümü fidesini büyük seralarda, özellikle ağaç fidesi satan büyük seralarda bulabilirsiniz. Böğürtlen ve frenk üzümü, ahududu fideleri orada oluyor. Büyük yapı marketlerde de var. İşte bu Bauhaus, Koçtaş gibi yapı marketlerde de bulabilirsiniz. Ayrıca az önce söylediğim gibi dondurulmuş da olsa frenk üzümü aldığınız zaman meyvelerinden dikerek, bir saksıya dikerek böyle frenk üzümü fidesi yapabilirsiniz. Daha sonra bu şekilde çıkan fidelerinizi başka bir saksıya geçirirsiniz. Doğal aşılama yapmış olursunuz ve asıl orijinal meyve gibi de meyve vermeye devam eder. Bakın kuşlar da yemeye başladılar bunu bu haliyle. Şu haliyle bile tadı çok güzel. Hafif böyle mayhoş bir tadı var. Ben tadını çok beğeniyorum. Meyvelerin bu yeşil haliyle de fide yapabilirsiniz, dikebilirsiniz. Bu şekilde de olur. Ben geçen yazdan meyvelerini saksının içine ve saksının kök çevresine atmıştım. Çok güzel bir şekilde fideler gelmeye başladı. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Yazdan attığınız fideler ancak bu aylarda çıkıyor. Yani baharı bekleyeceksiniz. Saksıya atıp saksıyı şöyle donmayacağı bir yere koyacaksınız. Ara ara da sulama yapacaksınız ve bu şekilde çok güzel fideler gelecek.
Deneyeceklere kolay gelsin, bol mahsulleriniz olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.